Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün Golem Türk Klanı'nın misafiriyiz arkadaşlar. Güzel bir klan savaşı geçiyor. Birbirinden farklı, taktik dolu saldırılar var ve bunları sizlerle paylaşacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Golem Türk Klanı'na da kapılarını bize açtığı için teşekkür ediyoruz. Bundan sonra böyle farklı farklı Türkiye derecesindeki veya derecede olmayan klanlara gideceğim ve farklı saldırıları sizlerle paylaşacağım. Açıkçası bu saldırılar 3 yıldızlı olabilir, 2 yıldızlı olabilir, tek yıldızlı olabilir. Taktiğini beğendiğim, açıkçası en çok hoşuma giden böyle 5 tane 6 tane saldırıyı paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun, haberiniz olsun diyelim arkadaşlar. İnşallah bolca like atarsınız çünkü muhteşem saldırılar paylaşacağım. İlk savaşımıza geçelim. İlk saldırı Wizard'dan geliyor ve süper barbar saldırısı izleyeceğiz. Evet, düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak balonlar, koruyucu ve Zeppelin ile savaş başlıyor. Klon ve görünmezlik olduğu için süper okçu olduğunu tahmin etmişsinizdir. Zehir kulesi patladı, püskürtücüden yedi, cehennem ejderleri çıktı klan kalesinden, görünmezliğini şimdi attı. Büyü kulesi burada erkenden attığı için klonları hemen atmadı. Görünmezlik üstüne görünmezlik atıp daha sonrasında klon atıp öfke ve görünmezlik yaptı. Bu bölümden süper okçularıyla almış olduğu verimi izleyelim arkadaşlar. Belediye, çoklu cehennem, X yayı gibi ağır savunmaların indiğini görüyoruz. Hatta bir tane de kaya saçar alınmış. Bolca görünmezliğin birçok faydasını gördü burada Wizard. Klan kalesinden çıkan cehennem ejderlerini evet yan taraftan süper barbarlarla temizliğe başlayarak o bölüme doğru çekiyor. Barbar Kral Buz Golem Kraliçesini attı. Yavaştan Kartal topuna doğru ilerleyişi sürüyor arkadaşlar. Bakalım bu savaşın skoru ne olmuş, izleyip göreceğiz. Ben biliyorum ama sizler de savaşın sonunda göreceksiniz. Evet, süper barbarlarla dış tarafı birazcık temizledi. Bir 10 adet kullandı. Şimdi Buz Golem, Barbar Kral ve Kraliçe giderken bir süper barbarla da iksir deposu kalmıştı, onu temizliyor. Evet, Titanlar da geldi bu arada. Rakip Barbar Kral'a geldiğinde hemen bir kelle avcısı desteği geliyor. Sol taraftan Tesla'lar açıldı. Üst taraftan kahramanların kaymaması için dış tarafı da süper barbarlarla temizliyor gördüğünüz üzere. Titanlar önden tanklıyor. Barbar Kral'ın özellik basıldı. Dış taraftan süper barbarlar gelmeye devam ederken artık son noktaya doğru geliniyor. Kraliyet şampiyonu henüz gönderilmedi arkadaşlar. Burada Anka kuşu devreye girdi. Rakip kraliçe temizlendi. Çoklu cehennem kulesi alındı ve süper barbarlarla birlikte kraliyet şampiyonu gönderiliyor. Her şey gerçekten güzelce ayarlanmış ve temizlik yapılıyor.
Evet, Monolit'in olduğu bölüme doğru gelindi. Şimdi Monolit kraliçeye odaklandı. Orada Titan'a odaklansaydı daha güzel olacaktı ama yine de şimdilik sıkıntı gözükmüyor. Dış taraftan süper barbarlar gelmeye devam ederken kraliyet şampiyonu da ilerliyor. Artık saldırının son aşamalarındayız. Temizliğin son noktalarındayız. Monolit'in de temizlendiğini görüyoruz. Bakalım süre yetmiş mi? Evet, sürede yetiyor arkadaşlar ve son büyücüsüyle kraliyet şampiyonuyla birlikte iksir deposunda alarak çok güzel bir 3 yıldız sağlıyor. Bu savaş en çok beğendiğim savaştı. İlk sıraya bunu koydum. Devam edelim. Wizard'a biraz ayrımcılık gibi olacak ama bir süper barbar saldırısı daha vardı ve bunu da es geçmek istemedim. Bu saldırı da hoşuma gitti. Özellikle süper barbarlı olan savaşları ilk başa koymak istedim. Önden balonlar, koruyucu ve Zeppelin yine gönderimi sağlanıyor. Yine zehir kulesine kafa atılıyor arkadaşlar ama yani normalde zehir kulesine kafa atmak kolay değildir. Ama atılıyor fark ettiyseniz. Evet, Titan çıktı klan kalesinden, bir görünmezlik daha atıldı. Klon atıldı. Bir görünmezlik ve öfke atıldı. Evet, Titan dış taraftaki koruyucuya doğru geliyor. Süper okçular buranın temizliğini sağladı. Muhtemelen süper okçuların yanında goblinler vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü önden bir zehire indiler. Dev bomba çıktı falan filan oldu. Bu doğrultuda çok dikkat etmedim ama goblin olduğunu düşünüyorum süper okçuların yanında. Evet, kaya saçar alınmış. Bir tane tekli cehenneminde az bir canı kalmış. Bakalım savaşını ne taraftan başlatacak? Evet, sol taraftan Buz Golem, Barbar Kral, Kraliçeyi gönderip Titan'ı da yolladı. Oradaki Titan'ı kesiyor. Bir yandan da bakın sol tarafa süper barbarlarını atıyor hızlı bir şekilde. Dış tarafı temizliyor ki kahramanlar dışarı kaymasın. Evet, bu saldırıyı ben de deneyeceğim bu arada. Çok canım çekti yani. En yakın zamanda bir klan savaşında patlatırım. Evet, rakip Barbar Kral'a geldiğinde kelle avcılarını gönderiyor. Yani böyle farklı klanlara gezdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı farklı saldırı çeşitlerini görüyoruz. Bence çok güzel bir içerik oldu bizler için. Süper Barbarların desteği devam ederken Kraliyet Şampiyonunu arkadan göndermeyi tercih etti. Monolit'in olduğu bölümde Barbar Kral Anka kuşuyla baya bir temizlik yaptı açıkçası. Şimdi kraliyet geldi. Anka kuşu Monolit'e vuruyor. Buradaki sıkıntı şu an için gördüğümüz Monolit'e kahramanların dönmemesiydi ama şimdi döndü. Zehir Kulesi aktif hale geldi. Rakip kraliyet kazıcıya vururken şimdi kraliyet kraliyetle kapışmaya başladı. Evet, son olarak bir kraliçe var ama 11 tane süper barbar var. Bakalım savaşın skoru ne olmuş arkadaşlar. Kraliçenin özellik basıldı. Bu noktadan önde iskeletler temizlendi. Şimdi kaya saçar alındı. Yavaştan X'yi tekli cehennem kulesi olan bölüme doğru geliniyor. Kraliçe buradan zehir kulesini de alıyor. Daha sonrasında X yayına gelecek. Süper barbarları hızlıca gönderiyor ki X yayı tanklasın. Ama X yayı da bir yerde kraliçeye dönünce burada kraliçenin canı birazcık azaldı. Arkada savunmalar var. Özellikle tekli cehennem kulesi vardı. İşte bir tane tekli cehennem kulesinin savaş başında süper okçular tarafından indirilmemesi.
Yani milim canının kalması birazcık köyün üçlenmesini engelledi. %91 2 yıldız aldı ama gerçekten güzel bir savaştı. Celal'in yapmış olduğu bir süper atıcı titan kombinasyonu var arkadaşlar. Düzen bu şekilde. Üst taraftan bir koruyucu yürüyüşüyle savaşını başlatıyor. Bakalım savaşın sonucu ne olmuş? Alev atıcı, koruyucu, buzul morsu ilk olarak savunmaların temizliğini gerçekleştiriyor. Savunmalar çok ağır savunmalar değil, eyvallah. Ama büyücü kulesi, okçu kulesi, top, bunların temizliği gerçekten önemli. Şimdi evet, kahramanları henüz yollamadı. Koruyucu temizlik yapıyor. Süper atıcılar ve titanlar da dahil olmadı. Bildiğiniz gibi süper atıcı saldırısında ilk olarak kenar temizlikleri çok önemlidir. Askerlerin kaymaması için. Sol taraf temizleniyor. Diyorsunuz ki sağ taraf niye temizlenmiyor? Birazdan başlayacaktır. Yani şuradaki ordu kampı temizliğinden bahsediyorum. Çünkü savaşı buradan yapacağını belirledi. Bir süper duvar kırıcı geldi merkezden. Evet, sağ taraftan şimdi Yeti geliyor. Yeti ile bir kenar temizliği yapılıyor ve yavaştan savaşın ilk adımları atıldı. Buz Golem ve Titanlar önden tanklıyor. Arkadan süper atıcılar, Kraliçe, Barbar Kral devam ediyor. Burada bakın bir Tesla çıktı şuradan. Bu Tesla bir an orduyu sol tarafa kaydıracaktı. Lan dedim nereye gidiyorsunuz? Orayı aldıktan sonra kraliçe dedi ki gelin içeri doğru gelin dedi. Hemen kraliçeye döndüler ve merkeze doğru yapıştılar. Bir koruyucu özelliği tam yerinde, tam vaktinde atıldı. Sağ taraftan bir kraliyet şampiyonu geliyor arkadaşlar. Ordunun sağ tarafa kaymaması için. Sağ taraf temizlendi fakat sol tarafa giden askerler oldu. Çünkü alev atıcı birazcık geçti. Barbar Kral, kraliçe iç kısma girdi ama titanlar, şifacılar ve birkaç tane süper atıcı sol tarafta savaşmaya çalıştı. Kraliyet şampiyonu özelliği basılıp Barbar Kral Kraliçe ile birlikte belediye binası alındı. Orada merkezde Klan Kalesi'nden çıkan cehennem ejderleri daha demin temizlendi. Ve bu etapta sol tarafta alev atıcının patladığını ve yetilerin geldiğini görüyoruz. Sağ taraftan bir büyücü desteği geliyor. Merkezde de Barbar Kral anka kuşuyla tanklayabildiği kadar tanklıyor. Ama kraliçenin arkasındaki tek boynuzlu at maalesef öldü. Dış taraftaki okçu kulesine binici minyon desteği çok ince bir ayrıntı ve biniciler ve minyonlar okçu kulesinin canını bayağı azalttı. Merkezde kahramanlar öldü. Şimdi köyde bir şey kalmadı ama bir problem var. Süre. Bakalım bu süreden dolayı patladı mı, savaşı kurtardı mı? Dev bomba ve kasırga çıktı. İki titan Walkyrie ile birlikte kasırgaya tutuldu. Sağ tarafta büyücü ölüyor arkadaşlar. Titanlar ve Yeti buradan duvarı aşıp geçemezler. Bu doğrultuda bakın okçu kulesine hemen kelle avcısı büyücü atıldı. Şimdi Yetiler önden tanklamaya çalışırken sağ taraftan bir büyücü desteği geliyor. Kelle avcısı ve büyücüler de desteğe geldi. Okçu kulesini alıyor.
Sağ taraftaki büyücü bakın iksir toplayıcıya vurmaya başladığı anda kelle avcısı da desteği attı ve son bir saniye kala üçlük geliyor arkadaşlar. Savaşı canlı canlı izlemiştim. Çok güzel bir saldırıydı. Tebrik ediyoruz. Şimdi de bir Titan saldırısı geliyor arkadaşlar. Eren Yavuz saldırmış. Sağ taraftan bir koruyucu balon Zeppelin gönderimi görüyoruz. Koruyucu özelliği geliyor. Evet, Zeppelin'in inmiş olduğu noktaya bir bakalım. Püskürtücü donduruldu. Zehir kulesi ile birlikte boş alanda indirdi. Goblinler önden tankladı. Görünmezlik atıldı. Klon, bir görünmez daha. Öfke ve işlem burada başlıyor. Evet, süper okçular temizliğini gerçekleştirirken cehennem ejderleri de koruyucuya şu an odaklandı. Öfke büyüsü atıldı şimdi. Bir görünmezlik daha atılıyor ve bu bölümden belediye binasının alınması önemli bir detay. Ama açıkçası çok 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 aşırı bir değerde indirilmemiş diye düşünüyorum. Etraftaki o kadar ağır savunmaya bakarsak. Ama tabi burada da indirilmiş olduğu nokta birazcık sıkıntıydı. Fark etmez. Şu an savaşın benim için hoşuma giden değeri zaten bu. Süper okçulardan aşırı bir temizlik gelmemesi, üstüne ordunun işlev yapması. Ki bu arada hani çok kötü bir süper okçu temizliği de demiyorum. Ortanın üzerinde mükemmel değil sadece. Durum budur. Evet, Buz Golem, Titanlar, Kral ve Kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Buz Golem o bölümde tanklamaya gitmedi. Titanlar önden tankladı maalesef. Ama ordu devam ediyor. Tekli Cehennem Kulesi indirildi. Sol tarafta bir Barbar Kral, arkasında da şifacıları görüyoruz. Şimdi Kraliçe Tesla'yı indirdi. Okçu Kulesi'ni indiriyor ve Kaya Saçar'a geliyor. Bakın orada bir süper duvar kırıcı ile ordunun önü açılmak istenmiş. Fakat süper duvar kırıcı dıştaki duvarı temizledi. Tekli Cehennem Kulesi'ne hemen bir kraliyet şampiyonu desteği. Yan taraftan da bir bebek ejder desteği atılmış. Evet, yani ordunun şu an konumlanması gerçekten güzel. Titanlar önden gidiyor, kraliçe arkadan geliyor. Bir de bu ordunun arkasında şifacılar olsa çok daha güzel olacaktı ama şifacılar Barbar Kral'la gitmeyi tercih etmişler. Kraliyet şampiyonu şu an Kaya Saçar'ı temizledi. Rakip kraliçeyi indirdi ve X yayını aldı. Değere bakın. Kraliyet öncesinde de tekli cehennem almıştı. Unutmayalım. Evet, son saniyelere doğru geçerken Anka kuşu devreye girdi. Barbar Kral tankladı. Kraliçe arkadan temizliğini gerçekleştiriyor. Sağ taraftan büyücüyle birlikte bebek ejderler temizliğini yaparken bakalım kraliçenin özelliği de mevcut. Artık köyde bir şey kalmadı. Süresinin de yettiğini şuradan söyleyeyim arkadaşlar. Titanların hepsi hayatta bu arada, yani şifacıların olmamasına rağmen gerçekten güzel bir savaştı. Tebrik ediyoruz kendisini.
Dark Passenger'ın savaşındayız şimdi de arkadaşlar. Yıldırımlı depremli bir Titan kombinasyonu görüyoruz. Bakalım yıldırım depremi ne tarafa atmış? Sağ taraftan bir süper duvar kırıcı geldi ve koruyucuyla birlikte yürüyüş başlandı. Ben burada saldırı yapıyor olsaydım belediye binasının orasını söyleyecektim. Görünmezlikte olan bölüm temizlendi. Hani belki çoklu cehennem monolit tarafı da olabilir ama belediyenin temizlenmesi daha önemliydi. Çünkü koruyucu yürüyüşüyle belediye binası alev atıcı desteğiyle alınmak istenmiş. Gördüğünüz gibi koruyucu şu an yürüyüşe başladı. Ön tarafın temizliğini yapıyor. Alev atıcı da artık sadece belediye odaklanacak gibi bir şey. Yıldırım deprem sayesinde belediyenin mega Tesla'sı da açıldığı için alev atıcı belediyeyi vuracak. O konuda bir sıkıntı yok. Şimdi sol taraftan bir barbar kral, arkasına sol tarafa cadılar, merkez tarafa da titanlarla birlikte kraliçe, şifacılar, koruyucu geldi. Süper duvar kırıcıyla orta bölüme girilmek istendi ve bir öfkeyle ordu coşturuldu. Sağ tarafta belediye binasına şu an alev atıcı sıkmaya başladı. Ordu merkezde, Klan Kalesi'nden askerler çıkıyor. Şu an bir koruyucu özelliği basıldı. Cehennem ejderleri geldi çünkü orada bir de monolit var. Barbar Kral var. Bu bölümden çıkış önemli arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte sol taraftan kraliyet desteği de geldi. Hemen monolit donduruldu. Şöyle yapayım, alev atıcıyı da rahat görelim. Kraliçe şu an zıplatmanın etkisiyle arka tarafa doğru yoğunlaşmaya çalışıyor. Çoklu cehennem indirildi. Titanlar duvara takıldı. Kraliçe rahatça öldürüyordu ama arkadan kelle avcıları gelince bir anda kraliçeden nakavt oldu. Belediye binası an itibariyle indirildi. Hala ordu hayatta ve şu an kraliyet şampiyonu da Kaya Saçar'ın alımını gerçekleştiriyor. Şifacılar bir yandan kraliçeye destek verirken köyde çok fazla bir şey kalmadığını görüyoruz arkadaşlar. Bu saldırıda hani önemli olan nedir? Süredir. Süre yeter mi yetmez mi düşüncesidir. Ama alev atıcıyı hala patlatmadığına göre sizler de anlamışsınız ki süreden bir problem yaşanmadı ve güzel bir 3 yıldız alındı. Gerçekten Dark Passenger'ı da tebrik ederim. Şu ana kadar izlemiş olduğumuz çok güzel saldırılar var. Hepsini ayrı ayrı beğendim arkadaşlar. Yani şiir gibi saldırılar gördüğünüz gibi. Alev atıcıyı patlatmamış. Şimdi otomatik patladı ama artık askerlerin gelmesine gerek kalmadan savaş bitti. Devam edelim. Evet, binici destekli bir Titan kombinasyonu görüyoruz. Klan Kalesi'nde de süper okçular mevcut. Bakalım saldırı nasıl geçmiş? Ali saldırıyor. Ali'nin saldırısındaki kombinasyonu görüyorsunuz. Bu arada koruyucusuna 3 seviyelik bir zehirli kertenkele bağlamış. Sağ taraftan balon, kelle avcıları, zeplin ve koruyucu gönderdi. Bakın ön tarafta Barbar Kral olduğu için zehir kulelerine gelmeden zeplin'i patlattı. Hemen bir görünmezlik atıyor. Klonlar geldi. Bir görünmezlik daha geldi ve şimdi öfke atıldı. Süper okçular o bölümden belediye binası ve Ağır savunmaların temizliğini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Evet, Zehir Kulesi de indi. Belediye binasının alımı için son görünmezliğini de atıyor. Pardon, bir görünmezlik daha varmış, pardon. Ben de dedim yeter mi yetmez mi? Yetti. Bir görünmezlik daha attı. Şimdi de Zehir Kulesi'ne doğru savaş açıldı. Evet, Titan o bölümde süper okçuların yanına gidiyor. Gerçekten çok güzel bir temizlik olmuş. Şimdi Titanlarla savaşını başlattı. Rakip klan kalesinden gelen Titan'la orada bir savaş var. Barbar Kral Kraliçe geldi. Şifacılar gönderildi. Ordunun Kaya Saçar'a doğru ilerlemesi için dış taraf sinsi goblinlerle desteklendi. Devlerle de destek atıldı. Bir süper duvar kırıcı dağıtılıyor. Evet, Barbar Kral bir dönüyor gibi oldu. Döndü de. Şimdi ama ordunun bir kısmı Kaya Saçar'ın orada, bir kısmı da bir sol etapta. Evet, sağ tarafa baktığımızda sağdan da Kraliyet Şampiyonunun destek verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın biniciler geldi. Binicilerle de bu alanda destek sağlanıyor. Şimdi Monolith'in olduğu bölümdeyiz. Kraliyet Şampiyonu sağ tarafı derbeder etti. Şu an Kaya Saçar ve X yayına doğru geliyor. Çoklu Cehennem Kulesi temizlendi ve bir süper duvar kırıcıyla Monolith'in olduğu bölüm açıldı. Kraliyet Şampiyonu'nda anka kuşu var. Dikkat edelim. Hemen ölmedi kraliyet, birazcık hayatta kaldı ve Kaya Saçar'la X yayını aldı arkadaşlar. Şimdi bir tane elektro titan Monolith'te. Onun dışında sol tarafta bir barbar kral var. Monolit şifacıları öldürüyor. Kraliçe de birazcık sol tarafa saçma sapan destek atıyor. Sağ tarafta bir büyücü görüyoruz. Kraliçenin özelliği var. Kraliçe şimdi Monolith'e geldi. Buzul morsu da öldü. Elinde neredeyse hiçbir ordusu kalmadı diyebiliriz. Kraliçe ve iki tane titan devam ediyor. Duvarlar birazcık problem. Titanlar yürürken sağa sola hasar bırakıyor. Titanlar üst tarafı alabilecek mi? Kafalardaki soru işareti bu. Ya da kraliçe duvarı kırıp buradaki zehir kulesini indirebilecek mi arkadaşlar? Evet, titanların üst tarafı temizlediğini görüyoruz. Kraliçe de şu an zehir kulesine doğru geldi ve son saniyede temizliği yaptı. Güzel bir 3 yıldız attı. Tebrik ederiz. Son savaşımızda da Murat'tan bir süper ejder saldırısı görüyoruz. Önden tazı tanklamalı, süper okçulu diye tahmin ettiğim bir süper ejder saldırısı. Evet, bir balon, bir tazı ve bir adet zeppelin gönderildi belediye binasına doğru. Klan kalesinden Titan çıkıyor. Zeppelin tam X yaylarının orada indirildi. Bir adet dev bomba, ardına bir görünmezlik büyüsü. Şimdi bir görünmezlik dağıtıldı. Klonlar ve öfke atıldıktan sonra bir görünmezlik daha attı. Evet, bu bölümden X yaylarını aldı arkadaşlar. Şimdi etraftaki belediye binası, Cehennem Kulesi ve Kaya Saçar'a doğru süper okçular vurmaya başladı. Çoklu cehennem de indirildi. Şimdi belediyeye döndü süper okçular. Belediye binası da alındı. Yani burada almış olduğu verim takdire şayan süper okçular için.
Şimdi bakalım saldırısını ne taraftan başlatıyor. Kartal topunun oradan bir süper duvar kırıcı, Barbar Kral ve Kraliçe gönderildi. Yan taraftan süper ejderlerle birlikte koruyucu gönderildi. Balonları attı. Evet, Barbar Kral ve Kraliçe ile birlikte burada sol tarafın birazcık temizlenmesini istemiş. Hem kartal topunu alayım hem de ordu birazcık ilerlesin istemiş. Çoklu Cehennem Kulesi Kraliçe tarafından indiriliyor. Ordu birazcık dağıldı. Burada birazcık ordu toplanacak mı toplanmayacak mı soru işareti vardı. İki tanesi sağa gitti. Diğerleri kartal topuna doğru gitti. Bakalım neler olmuş. Bir tane kırmızı balon geldi. Bu arada süper ejderleri arkadaşlar kraliyet şampiyonu da eşlik ediyor. Sağ tarafı süper ejderler temizlerken sol taraftan en dıştan barbar kral kraliçe ilerliyor. Merkezde de kraliyet şampiyonu mevcut. Şimdi arka tarafta sağlam. Yani süper okçular bayağı bir temizlik yaptı ama arka tarafta bir kaya saçar, monolit ve kahramanlar var. Süper ejderler rakip kraliyeti temizledi. Görünmezlik devreye girdi. Kraliyet şampiyonunun özelliği kullanılmıştı. Artık savunmaların son temizliğini yapıp öldü. Şimdi hayatta kalan bir titanı, kraliçesi, süper ejderi ve anka kuşu mevcut. Ve şimdi önemli noktaya geldi. Bakalım buradan ordu çıkabilmiş mi? Evet, tuzakların da burada olduğunu unutmuyoruz. Süper Ejder birazcık erken öldü. Çünkü belediye binası bu tarafa yakın olduğu için bu taraftan saldırı yapılır diye tuzaklamalar birazcık bu tarafa yapılmış. Kaya Saçar temizlendi kraliçe özelliğiyle. Şimdi rakip Barbar Kral'a ateş ediliyor. Ama burada Barbar Kral güzel tanklama yapıyor. Zaten köyün en iyi savunması Barbar Kral'dır. Evet, kraliçe yavaştan monolite adım adım gelirken içinizin birazcık böyle soğuduğunu söyleyebiliriz. Maalesef 3 yıldız gelmedi ama %95 oranında yüzde alındı. Çok güzel bir süper ejder saldırısıydı. Bu saldırıyı da almak istedim. Ve bu savaşla birlikte videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten Golem Türk klanını tebrik ediyorum. Birbirinden farklı saldırılar var. Birbirinden farklı güzel 3 yıldızlar var. Daha kaydı alamadığım bir sürü saldırı var. Hani videoyu çok da uzatmak istemedim. 30 dakika, 40 dakika, 50 dakika olsun istemedim. O yüzden bu şekilde birazcık saldırıları aldım. Yoksa baktığınızda bakın mesela X-Men direkt daha demin 2'yi fulllemiş. Ordusuna bakmadım bile arkadaşlar. Çünkü yetişemediğim saldırılar da oldu. Şu an gayet başarılı gidiyorlar. Savaşı kazanacaklarını düşünüyorum. Kendilerini tebrik ediyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.